Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Netanyahu'ya destek vermeye devam edenler, onlar da hesap verecekler.
İsrail Suriye'de hava saldırıları düzenledi. En az on altı kişi öldü. İsrail'in Suriye'ye düzenlediği en ölümcül saldırı oldu.
Türkiye'nin tam ortasında yer aldığı coğrafya ciddi krizlerden geçiyor. İç cephemizin güçlü tutulması noktasında hepimize, tüm siyasi aktörlere görevler düşmektedir.
Değerli arkadaşlar, son bir haftadır bir facia yaşıyoruz. Bu facia da basın faciası. Artık maskelerin düştüğü, basının kimlerin elinde olduğu, neleri örtmeye çalıştığı tamamen ortaya çıkmış vaziyette. Ve ne kötüdür ki ismini iyi andığımız kişilerin bile buna ortak olması, televizyonlarda boy göstermesi ve televizyonları tamamen kilitlemesi tam bir faciadır. Konunun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Narin kızımız. Bugüne kadar Türkiye'de hiçbir kız çocuğunun canına kastedilmemiş, bugüne kadar her şey normalmiş de bir hafta, iki hafta önce sanki bir şeyler olmuş gibi bir tane kız çocuğumuzun canına kastedilmiş gibi ortaya sürülen, servis edilen bir olay var. Buradan şu anlaşılmasın. Elbette ki Narin kızımızın olayı hepimizi derinden yaraladı. Kabul edilir gibi değil ve suçlulara gerekiyorsa tarihte görülmemiş bir ceza verilmeli ki bir daha böyle olayları yaşamayalım. Burada hemfikiriz. Fakat bu olayda devletin gerekli kurumları, emniyeti, istihbaratı, yargısı vesaire hepsi el birliğiyle canıraç zaten çalışıyorlar. Peki basın neye hizmet ederek bütün gündemi kilitleyebiliyor? Bakınız, size başka bir örnek daha verelim. İki gün önce beş tane şehidimiz var. Duydunuz mu bu haberi? Muhtemelen duymadınız. Ve beş şehidimizin bir tanesinin eşi hamile. Eşinin şehit olduğu haberini bebeğini kucağına aldıktan on dakika sonra öğreniyor. Bunların bir haber değeri yok mu? Gündem sadece bir olay üzerinde nasıl kilitlenebiliyor? Ekran karşısında değnekli ekran mühendisleri tarafından televizyonlar kriminal laboratuvara dönüştürülmüş vaziyette. Bunun haricinde sadece şehitlerimizin haber yapılmaması da değil. Mesela dün malum devlet Suriye'nin içine bugüne kadar yaptığı en büyük hava saldırısını yaptı. Yine konuşan yok. Sayın Cumhurbaşkanı yine dün gerçekleştirdiği bir toplantıda çok ama çok önemli cümleler kurdu. Bunları da değerlendiren, haber yapan yok. Buyurun o kelimeleri kısaca bir dinleyelim.
Daha önce farklı vesilelerle ifade ettim. Bugün tekrar hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin tam ortasında yer aldığı coğrafya ciddi krizlerden geçiyor. Kuzeyimizdeki savaş iki buçuk yılını geride bıraktı. Doğumuzda gerilimli atmosfer hala sürüyor. Güneyimiz zaten sıcak çatışmalarla boğuşuyor. İsrail ile İran arasındaki tansiyon giderek Yükseliyor. Böylesine bir sorunlu tablo içerisinde istikrarını koruyan, birlik ve beraberliğini muhafaza eden, ekonomide, turizmde, savunma sanayinde, dış politikada, ticarette, güvenlikte atılım halinde olan yegane ülke Türkiye'dir. Açık söylüyorum, bunu bozmaya, bunu dinamitlemeye, bunu riske atmaya kimsenin hakkı yoktur. İç cephemizin güçlü tutulması noktasında hepimize, tüm siyasi aktörlere görevler düşmektedir. Sorumlu siyaset anlayışına her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Dikkat edin. Sorumlu siyaset diyorum. Sorumlu siyaset değil.
Duyduğunuz gibi Sayın Cumhurbaşkanı muhalefete hitaben şunu diyor. Kapımıza bir savaş dayandı. Aman iç cepheyi dağıtmaya kalkmayın. Aksi takdirde çok büyük zararlar görürüz. Sadece bu mu? Hayır. Yine aynı gün içerisinde Sayın Hakan Fidan Mısır'a giderek Arap Ligi Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katılıyor. Orada çok önemli temaslarda bulunuyor ve yaptığı açıklamada Netanyahu'ya destek veren liderler de hesap verecek diye meydan okuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Netanyahu'ya destek vermeye devam edenler, onlar da hesap verecekler.
Peki bunları televizyonlarda izlediniz mi? Tabii ki bunlar da yok. Basın boyutunun ne kadar tehlikeli bir duruma geldiğini umarız herkes anlamıştır. Sanki ülkede bir iletişim başkanlığı yok. Sanki Cumhurbaşkanına bu haberler verilmiyor, anlatılmıyor gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Ayrıca bir haftadır bakın C H P medyasından tutun diğer bütün kanallara, milliyim diyeni de demeyeni de, televizyonda kaç tane kanal varsa sanki ilk defa olmuşçasına bir tane olaya bir haftadır aralıksız kilitlenmiş vaziyette. Akla ziyan bir durumla karşı karşıyayız. Ve dediğimiz gibi sanki ülkede bir iletişim başkanlığı yok. Duruma müdahale edilmiyor. Bu arada Dilan ve Engin Polat meselesini unuttunuz değil mi? Biz size mesajı verdik. Siz ne demek istediğimizi anladınız. Bir aralar Gazze diye bir yer vardı. Orayı da unuttunuz değil mi? Ne olduğundan haberimiz bile yok. Çünkü bir haftadır gündem sadece bir olay. Ve ülke sanki savaşa girmiş, savaş haberi sunar gibi bir tane haberi sunuyorlar. yirmi dört saat aralıksız bir şekilde bunu yapıyorlar. Kimse bunu reyting için falan yaptıklarını zannetmesin. Böyle bir reyting türü olmaz. Çünkü aldığımız geri dönüşlere de baktığımızda milletimiz artık televizyonları açamaz konuma gelmiş. Demek ki konu reyting değilmiş. Bu yöntem bir şeylerin üstünü perdelemek için kullanılan bir yöntem. Hazır bir olay meydana gelmiş, bunun üzerinden yüklenerek her şeyi unutturmak. Buradan da anlıyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın birçok olaydan haberi yok. Ya da doğru bilgi aktarılmıyor. Çünkü ortada bir tehdit var. Savaş kapıda. Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı her konuşmada bunu vurguluyor.
Daha dün vurguluyor. Önemli bir konuşma yapıyor. Buna rağmen televizyonlarda bunun bir haber değeri dahi yok. Ve size daha önemli bir şey anlatalım. Dün Trump'la Kamala Harris bir münazara yaptılar. Bütün dünya onlara kilitlendi. Aslında bunun üzerine gidilmesi gerekirken ve burada ne konuşulması, ne anlatılması gerektiğini söylemek, tartışmak gerekirken konu yine aynı olay. Ve özellikle münazaradan sonra bütün kanalları takip ettik. Hepsi ağız birliği yapmış gibi Kamala Harris'in müthiş bir performansının olduğunu, Trump'ın bittiğini aralıksız pompalamaya başladılar. Pardon, biz de şunu soralım. Türkiye'de Amerika için oy kullanan mı vardı? Yani Türk vatandaşları Amerika için gidip oy mu atıyor da böylesine taraf tutarak yayın yapıyorsunuz? Ayrıca üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkartılacağını o münazarada Trump söylemesine rağmen ve bunu neredeyse bütün dünyada bilmesine rağmen nasıl Kamala Harris'in tarafında yer alabiliyorsunuz? O zaman sizler de üçüncü Dünya Savaşı'nı istiyorsunuz demektir. İşte bir facia yaşandı dedik ya. O facia maalesef ki basın faciasıdır. Emin olun, Türk milletinin başına öyle büyük bir bela açacaklar ki bu belayı çok zor temizleyeceğiz. Eğer İletişim Başkanlığı, RTÜK bu konuda görevini yapmamaya devam ederse gerçekten sonu çok kötü bitecek bir durumla karşı karşıyayız.